Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber dışarıda Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Kesinlikle video içeriği çıksın diye yapmadım. Evet, aslında video içeriği çıksın diye yaptım. Dedim dışarıda sıkılıyordum, dedim lan bir oyun oynayayım bari dedim, oyun oynadım. Sonra video çekeyim dedim, video çektim. Daha doğrusu daha video çekiyorum şu anda. Şu dükkandaki beleşleri alalım. Beni bilirsiniz, beleşçiyimdir. Vallahi inşallah etrafın böyle rüzgarın sesi falan gelmiyordur. Rüzgarın çocuğu. Ne diyorum lan ben? Evet, burada saçma sapan bir map'imiz var. Bu map'imizde oynayacağız. Keşke Dynamite'ımız maksimum seviye olsaydı da kırıp ortaya atlasaydık. Şimdi barda bir şey alacağım. Rosa mı? Bull mu? Shelly nerede lan? Bull alayım. Ortaya da alacağım. Hadi bakalım. Şansımız yokmuş. Oğlum adamlara kaç yük veriyor? Bize yük vermiyor lan. Ayıp lan. İnsan yük verir lan. Yani sen onu öldür, ben de seni öldürürüm. Ha. Ha. Öldürme lan beni. Edgar gel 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 gel. O adam biz nerede çıkalım? Hadi buraları kıralım. Ay bir tane daha bul var. Ama benden daha az tabii. Ya benden daha fazla olması imkansız tabii. Bak şimdi bunu ben bir kesim. Gel lan buraya oğlum, sen nasıl oynuyorsun lan? Gel lan, ayıp değil mi ya yaptın? Oha, sen 4 yüksün, ben 5 yüküm. Ha ha ha. O velet. Şimdi canımız olsun bakalım. Evet, buraya kırdık şimdi. Hayırdır lan, ben de buraya açarım. Hayırdır, girdi mi bul. Girdi mi çıkmasın bir daha o zaman. Geber lan ananı. Yo, beleşlik yok bu bizde. Geliyorsun adamı hasta etme bak, kaç kişi öldürdüm burada. Gelip beleşçilik yapma burada. Gördüğünüz gibi birinci olduk. 68 jeton geldi. Kutu açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Lan dışarıdakiler ses yapmayın lan. Ses yapıyorlar ya. Adamı hasta etmeyin oğlum. Lan Allah'ım. Ne yaşıyor? Evet, basketbolda yerden pas diye bir şey gelmiş. Yerden pas veremezsin ki. <laughs> Ha, ne kadar zekiyim ya. Yerden pas veremezsin oğlum. Normal savaş değil bu. Evet, böyle map geldi. Hadi buraya bunu koyalım. Lan çimenim nerede benim? Aa, biz nasıl yedik lan bu golü biz? Çimenim nerede? Çimen koydum görün. Hani çimenim yok. Şerefsiz ya bu onlar. Hadi. Hadi. Çimenimi koyarım ha. Ne yapıyorum lan ben?
Durun ben bir atayım şu golü ananı. İşte bu gol attık. Başardık. Çalı koyacağım ama çalım yok. Bak geber lan. Geber yoksa geber. Ben sana güzel bir geber. Bakın nasıl taktik. Koş robot onu öldür. Evet. Trick shot atacağız. Trick shot. Attık mı attık ve mükemmel oynuyoruz ya. Maç bitti. Hayal etme. Like verin, dislike. Ben like verdim hadi hadi. Video çok kötü. Daha da video gittikçe iğrençleşiyor. Seyirciler çıkıyor. Shelly ile gidelim de. Bu maçtan sonra bir videoyu durdurayım arkadaşlar ya. Adam hasta ediyorlar. Hadi vs gelin lan. Sanırım bu maçta hızlı ulti doldurma var. Baksana adam dokunuyor mu ulti uçuyor mu yok lan. Frank mükemmel oynuyordu. Lan dur lan, Frank'i ulti atacaktım. Aa arkadaşlar esiyor şu an. İnşallah sineklerin saldırısına uğramayız. Frank selam Frank. <laughs> Albay selam albay. Bay bay öptüm seni albay. O bir can gördünüz mü? İşte bu gol. Evet arkadaşlar ben bir videoyu durdurup geliyorum. Bekleyin hemen beni. Hemen geliyorum arkadaşlar. 10'a kadar sayın lan. 10'a kadar sayın geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Videoyu durdurduğumda bayağı esiyor şu anda esiyor bakın. Videoyu durdurduğumdaki gibi esmiyor ama var ya videoyu durdurdum böyle biraz daha esseydi uçacaktım valla. Aa esiyor bak arkadaşlar esiyor. Esiyor ya. Donacağız arkadaşlar. Ya bu ne biçim map lan gelmiş. Oyundaki normal oyunun haritasını çalmış. Sonra gitmiş bizi kandırmak için etrafa bir şeyler koymuş. Kemik tozlarını koymuş. Kemik tozları. Evet, Minecraft oynuyoruz arkadaşlar bugün de. Aga be keşke atmasaydım. Frank çok zekice oynuyordu. Frank nereye vuruyorsun lan? <laughs> Leon görünmez oldu ona mı vuruyorsun? Leon da yok maçta. Adamın herhalde sinirleri mükemmel. Öl. Öl lan. Hadi. Al lan şu topu. Esme lan, esmeye başladı. Hadi atarsın lan aga be. Aga. Evet. 1 vs 10 atıyoruz arkadaşlar. Motorcu sessiz geç lan ananı.
Motorcu da coşturuyor motorcu amca. <laughs> Oğlum bizim 1-0 değil miydi lan maç? Hayır. Ağzına sıçayım. Şerefsiz oyunun yeni güncellemesi. Oyunun yeni güncelleme geldi biliyorsunuz. Doğunca mermisiz doğuyoruz. Allah belasını versin. Ne kadar gerizekalı bir şey. Çok saçma. Geber lan. Ne oldu lan? Girdi mi lan? Allah'ım inşallah atarız. Doğmayın arkadaşlar. Doğmayın. Doğmayın ananı hepsi öküz gibi sürü gibi doğuyorsunuz. Ananı attım ama. İşte prolog bunu gerektiriyor. <laughs> Prolog. Kesinlikle şans değil. Helal lan Frank. Hadi. 15 kişiye saldırdım. Oğlum ölsenize lan. Hepsinin azıcık canı kalıyor. Az canlar sistemi. Aga be. Ay ya Frank ne yapıyorsun ya? Gerizekalı ya. Oynasana. Mal oynasaydı yenmiştik ha şimdi. Oy. Frank bugünler için mi bekliyordun orada zeki zeki? Gerizekalı. <laughs> Sen oynama Frank ya. Bize oynarız iki kişi. Hadi açtım burayı. Adam ya. Yenileceğimizi hissettim ama yendim. Ya işte prolog bunu gerektiriyor. <laughs> Prolog değil aslında. Bunu ben de biliyorum. Bir de normal maç gerek mi? Hadi gerek. Elmas kapmaca mı? Hayır, elmas kapmaca gidince hep yeniyorum. Çifte bela mı? Hayır, bu map'te de hep yeniyorum. Sıcak bölge mi? Hiç oynamadım. <laughs> Tilt alanı mı? Tilt alanı mı? Bu ne lan? Çifte blöf mü? Ne bileyim lan ben. Homer Simpson mu? Hiçbiri. Şimdi tek hesaplaşma tabii benim favorimdir. Bir de düşük kapalı bir şey mi alsak yok? Bibi alacağız arkadaşlar. Herkese böyle Mr. Bad yapacağız. Çakacağız herkese. Dışarıdakiler ses yapmayın lan. Arabayla içerileri falan giriyorlar. Girmeyin oğlum içeri. Şurada video çekiyoruz. Azıcık saygı. Bak şimdi. Kekoluk yapayım mı? <laughs> Ya çok zekiyim ya. Daha böyle bir IQ bulunmadı ya. Çok zekice ya. <laughs> Kutuya ulti atıyorum. Brock gel bakalım. Şöyle atma bana ultini, aldırım aklını. Evet Brock. Adamın adı Kill. Şimdi benim killim olacaksın. Dur lan Nita. O zaman sen benim killim olursun Nita böyle. Ebesininki killi. 12 oldum bile. Abi beni alana 2000 taş almıyorum. Alın beni. Al beni. O, bir tane reklam var arkadaşlar biliyor musun? Patla ondan sonra ultiyi alacağım. Reklamda al beni ananı. Al beni al diyor. Biliyor musunuz? Çikolata, bisküvi, karamel. Neyse telif yemeyelim sonra.
10.010. Çok güzel ya. Ama bu mükemmel rakamı bozuyorum. Ve Rosa'yı kovalamaya koyuluyorum. Rosa hayırdır lan? Az önce bana artistik yapıyordun. Ya esme oğlum, esme ya. Esiyor ya Allah'ım. Ya işte böyle ölürsün. Seni böyle ezerim Rosa. 42 jeton geldi. Kutumu açıyoruz bakalım. Hayır. Hemen kademe ilerletiyoruz. Şaka şaka. O kadar param yok. Fakirim ben. Bu 50 altında alıyorum arkadaşlar. Böyle daha çok dışarıda video gelmesini istiyorsanız dışarıda videomu. Evet, dışarıda video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi sinekler saldırmadan ben eve kaçıyorum arkadaşlar. Hadi hoşçakalın. Bay bay.